Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz yeniden. dört Kasım Salı akşam Kocaeli Altılı Ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz Adana tahminlerine değindik. Sıra geldi Kocaeli'ye. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni, yorum ve hype özelliğiyle desteklerinizi bekler. Şimdiden teşekkürlerimizi sunarız. Gelelim dokuz koşulu Kocaeli Kartepe yarışlarında birinci koşuyla beraber birinci altılı saat on yedi on beşte başlıyor. İki yaşlı İngiliz sayılarının maiden mücadelesi bin beş yüz metre kum pistte düzenleniyor bir yarış. Favorimiz yedi numaralı Red Smoke olacak. Ferit Yardımcı ile aslında çok iyi bir orijini var Safkan'ın ama ne yazık ki beklentiyi tam karşılayamadı. Orijinin gereğini yapamadı tam. Ee, burada ilk atımız yine de rakip olarak kendisine burada beş numaralı Persian Diamond Muhammed Mirbilgin. Daha sonra dört numara Millennium Falcon Görkem Özçelik ve iki numara King Destiny'de Ali Yıldız'a ilk start olmasına rağmen sürprizle yazdık. Sıralama yedi beş dört önceliktir. iki de ilk start olmasına rağmen sürpriz adayımız. Ha bir de burada aslında bir numara da var. Hani bir yarış gördü, farklı koşabilir. Dileyenler Eurofighter'ı da ekleyebilir Mustafa Çiçek'le. Yani o yarışına pek ölçü almıyorum. İyi bir orijini, ayağına çabuk çünkü o da Hakim Royal Babjar gibi ters bir yarış gelebilir. Toparlayayım bir kez daha, yedi beş dört mutlaka öncelikle yazalım. iki ve bir yeri olanlar ilave edebilirler. Hani biraz sürpriz arıyorum diyenler. Sonuçta ilk ayaklar bazen ters oluyor. Gelelim ikinci koşu. Bankomuz burada. üç yukarı İngilizler bin iki yüz kumda bir numaralı Tuleyna Vedat Abiş'le bence kazanacağını düşünüyorum. Ağır kilosuna rağmen mesafe kısa zaten. Yani mesafe uzun olsaydı biraz daha zor olurdu işi ama bin iki yüz kumu ağır kiloyu kaldırabilir diye düşünüyorum. Bir numara bankomuz oldu ikinci koşuda Vedat Abiş'le. Üçüncü koşu iki yaşlı İngilizler kısa vade yedi bin iki yüz kum. Bir başka alternatif tek adayımız da burada. E, o da üç numaralı mister Çırak Vedat Abiş'le kazanmasını beklediğim bir isimdir kendisi. Son sentetik yarışını ölçü almıyorum. E, fakat e, garanti olsun derseniz iki numaralı Line Tomo ve bir numaralı King Ferit'i de yazdık mı burayı kapamış gibi oluyoruz zaten. üç iki bir e, geniş kuponlar için önerimdir. İki tekli oynamak istiyorsanız üç numara alternatif bankomuzdur birinci altılar için. Çünkü bir önceki koşuda da banko vermiştik bir numaralı Tuleyna'yı. Burada da üç numaralı mister Çırak'ı tutuyoruz. İki tekli oynamak isteyenler bu şekilde yapabilir veya e, istediğiniz birine tek atıp diğerini yıkabilirsiniz. Ben şahsen burada üç iki bir yaptım üçüncü koşuda. Ama maliyet küçültmek adına belki ben de üçü tek geçebilirim. Onu da söylemek isterim.
Dördüncü koşuyla ikinci altılı e, başlıyor. Handikap on altı her zaman görüyoruz. İlk ayaklarda handikap on altıyı çok sık görüyoruz. Defalarca da söyledik. En sürprize müsait yarış türü olduğu için özellikle ilk ayak seçildiğini düşünüyoruz. O yüzden de çok at yazıyoruz, sürpriz arıyoruz bu tarz yarışlarda. Aramıza yeni katılan kişiler olabilir. Bunu da sürekli hatırlatmak zorunluluğunda hissediyorum. dört yukarı Araplar bin dört yüz kumdaki bu yarışta e, açıkçası öncelikli tercihimiz yedi numaralı Bertuhan olacak. Onur Atmacı ile bomboş kilosuyla ikidir de kazanıyor. Rakip olarak altı numaralı Numan'ım Nevzat Avcı, dört numara Çerdiğin Mustafa Çiçek, üç numara Yeni Sistem Enes Bozdağ ve bir numara Rigel. Bence biraz ağır ama yine de mesafe kısa olduğu için altmış üç kilo olmasına rağmen Rigel'de yazdık Onur Öztürk'te. Sıralama yedi, altı, dört, üç, bir şeklinde geçtik. Beşinci koşuya kısa vade yedi bir yarış beşinci koşu dört yukarı Araplar bin beş yüz kuma çıkıyorlar. Favorimiz altı numaralı Uçan Yaprak Muhammed Mirbilgin, rakibi sekiz numaralı Seçerhan Vedat Abiş. Daha sonra on numaralı Dündarzade Onur Yıldız'la ve son olarak on iki numaralı İlaytay diyoruz Kadir Tokaçoğlu'yla. Sıralama altı, sekiz, on, on iki oldu. Altıncı koşuya geldiğimizde e, handikap on altı üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum ama grup çok fazla kalabalık diye sekiz at start alıyor. Ben üç at yazıp geçmek isterim. üç numaralı Megalao, beş numaralı Monumental ve dört numaralı Multiverse. üç, beş, dört sıralama bu yönde altıncı koşuda. yedinci koşuda bankomuz var. Şart beş üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz kumda üç numaralı S S Warrior Vedat Abiş'le banko. Evet, Vedat Abiş'in birden fazla yarış kazanabileceğini düşünüyorum Kocaeli'nde. Ee, iyi ve şanslı atlara biniyor. üç numaralı S S Warrior da bunlardan biri bankomuzdur. yedinci koşuda üç numaralı Safkan. sekizinci koşu meydan iki yaşlı İngilizler bin beş yüz kumda start alacaklar. Bu yarışta ise beş numaralı Star Strong'la başlıyorum. Ali Yıldız'ı ilk startında ikinci oldu. Daha sonra iki numaralı Dragon bir e, Eren Aktuğ ve bir numara You Got This Muhammed Mir Bilgin. Yani sıralama beş iki bir şeklinde oldu sekizinci koşuda. Son koşuyu biraz sürpriz açık görüyorum. Şart dört dişi üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz kuma çıkıyorlar. Favorimiz üç numara Selanik Güneşer Yıldız. Daha sonra on numaralı Heartbender Muhammed Mir Bilgin. bir numaralı Pratum Puella Enes Bozdağ'lı önceliklerimiz. Daha sonra sürpriz arama noktasında yedi numaralı C Eden ve Nevzat Avcı ki Kocaeli'nde böyle uzun mesafede meydandan çıkmıştı. Bir de dokuz numaralı Meloni. Daha önce yine o da bu tarz mesafelerde kazanmıştı. Eren Aktuğ biniyor. Sürprizle yazıyoruz. Sıralama E, son koşuda üç, on ve bir öncelikli tercihimiz, yedi ve dokuza da sürpriz aramak isteriz. Evet, bu şekilde Kocaeli'ndeki dokuz koşuyu kısaca yorumladık. E, sizler son bir daha gözden geçirsiniz. Değişikliklerinizi yaparsınız. Yeri geldi mi biz de aldığımız son bilgilere göre değişiklik yapabiliyoruz şablonlarımızı. Çünkü videoları yaklaşık bir gün önceden çekiyoruz. Daha fazla kişiye hitap etmek için. Yoksa yani son dakikada video hazırlarız ama o çok fazla izlenmiyor öyle olunca. E, o yüzden biraz erkenden çalışmalarımızı paylaşıyoruz sizlerle. Daha çok kişiye de ulaşmak amacıyla. Kocaeli tahminlerim için bu kadar. E, vakit ayırdığınız, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Herkese bol şanslar dilerim.